Paylaşmak istediğim konular var.
Sen yaktın, kendini ateşe attın onlar için.
Bazı şeyleri paylaşma gereği duyuyorum.
Hele ki Yılmaz korusun. Ben en azından katilini tanıyorum. Fakat sen bir gün senin gittiğin yere, kim vurduya gideceksin.
Çünkü bazı şeylerin paylaşılması gerekiyor. Karanlıkta kalan her bir düşünce insanlığın ilerlememesine sebep olacak. Buna inanarak toplumu ve insanlığı bilinçlendirmek amacıyla bu kanalımda bazı şeyleri paylaşma gereği duyuyorum. Kanalım sonuçta, yani istediğimi paylaşma özgürlüğüne sahibim. Tabi ahlaki ve toplum değerleri çerçevesinde. <laughs> Biraz farklı bir yaklaşımla konuştuk ama işin gerçeği o. Herkesin farklı bir bakış açısı, farklı bir kanalı var. Benim kanalım da bu şekilde arkadaşlar. Bir nevi.